Evet, herkese merhaba ve geçmiş olsun öncelikle. Bugün yaşadığımızı en iyi anlatanlardan biri olduğunu düşündüğüm bir şarkıyla başlamak istedim. Umarım kulaklarınızı rahatsız etmemiştir. Evet, burası kripto market. Ee, o yüzden bu tür hareketlere alışık olmanız lazım. Ee, eskiden beri bu piyasa içinde olanlar bunları defalarca daha kötülerini yaşadığı için biraz daha olayı mizahla karşılayabiliyor. Mesela geçmişe bakacak olursak burada yüzde ellilik bir düşüş neredeyse. Bugünü birçok kişi unutmayacaktır. Birçok kişinin şu anda hatta e, çok saygı duyduğunuz insanların bile gidip o zamanki tweetlerine bakabilirsiniz. Hatta ben de e, şöyle bir şey söylemiştim. Pandemi başladığı zaman nakit ihtiyacının, nakitten kaçışının bu denli olduğu bir seviyede, halving'e bu kadar kısa süre kala, bütün bu para Bitcoin'e kaymıyorsa ne zaman kayacak? Ben bile burada sorgulamıştım. Zaten bu yüzden bunlara shake out deniyor. Sonra geldiğimiz noktayı biliyorsunuz. Tabi burası çıkmak için kesinlikle karar vermek için doğru bir nokta değil. Kararınızı tekrar buraya gelince, buranın retestine gelince buralarda vermeniz olası. Aynen birazdan bugünkü analizde anlatacağım gibi. Daha sonra, daha öncesinde burada aynı şeyi yaşamıştık. Burada ne olduğunu bilmediğimiz hareketler yaşamıştık. Bu Tether F U D'u. Yani üç dört senedir bu piyasanın içinde olan insanlar bunu defalarca yaşadı. Bu tür hareketler gelebiliyor. Şimdi önce kendi açımdan e, durum nasıl gelişti onu söyleyeyim. Twitter'dan paylaşmıştım biliyorsunuz. Spot pozisyonlarım var ve bunları e, şey yapmak için bir short pozisyon açacağım diye. O short pozisyonu kapattım. Daha sonra burada long'a döndüm. Bu sabahsa bir karar anıydı benim için. Ee, bu şöyle bir strateji. Daha önce birkaç yerde bahsetmiştim ama tekrar videoyla kayıt altına alayım. Pazartesi günü aralığı oluştuktan sonra salı günü Türkiye saatiyle dokuz on bir civarında yaklaşık olarak ee, ilk trade fırsatı olabiliyor. Eğer buradaysak long fırsatı, buradaysak short fırsatı oluşabiliyor. Ve ben burada hem spotları tekrar hedgelemek hem de long pozisyonumu iyi bir yerden girdiğimi düşündüğüm için onu da hedgelemek için e, biraz daha e, büyük bir üçüncü pozisyon açtım. Short pozisyon açtım. Ancak buralara geldiğimizde bu pozisyonu kapattım. En azından pozisyonun pazartesinin en düşüğünde e, toparlanacağını, buradan bu deviation'la tekrar devam etmesini beklerdim. Ancak pazartesinin en düşüğüne geldi. Retest ve burada artık apayrı bir şey.
Apayrı bir şey. Ee, tabii ki şunu bekliyorduk. Bu tür bir yapıdan sonra, e, önceki analiz videosunu anlatayım. Bu tür bir yapıdan sonra bir shakeout bekliyorduk. Önceki swing low'ları alan bir shakeout bekliyorduk. Ancak bunun bu derece derin olduğunu kestiremezdim. Ve kimse de bana giriş hedef spot e, alım olarak giriş hedef stoplu bir setup gösterebileceğini sanmıyorum. Buradan alım bekleyecek. En azından kurallara dayalı. Ben böyle bir şey görmedim. Öncekilerde de görmedim. Şu anda da görmedim. Dolayısıyla e, şu anda e, bir süre daha fiyatı izlememiz gerekiyor. Bizim için tehlike seviyeleri nedir? Son olan şey şu aslında. Buradaki, buradan itibaren dahil olanlar dışarıda kaldı. Buradan itibaren dahil olanlar dışarıda kaldı. Şimdi iki önemli seviye var. Burası ya da burası. Çünkü bu biraz daha yatay bir konsolidasyon. Aslında swing olarak niteleyebileceğimiz şey şu aralık. Buranın altında gün kapatmadığımız sürece halen bullish olarak devam edebiliriz. Diyelim ki buranın altında gün kapatmayı e, önümüzdeki günlerde yaşadık. O zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Burada yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Değil mi? Yani buradan illa buradan çıkmadıysak bile pozisyonu kaybetmemek adına en azından önceki low'lar gittikten sonra ne yapacağımızı aşağı yukarı biliyoruz. O yüzden aksiyon almak için şu an bence benim için en azından, tabii ki sizin stratejiniz doğru bir zaman değil. Çünkü zaten olan oldu. Peki şurası iyi görünmüyor. Neden iyi görünmüyor? Şu wick bunun aynı seviyeye tekrar gelebileceğini gösteriyor. Hiç buraya inmemeliydi aslında. Ee, şimdi geçmiş örneklere bakacak olursak yine bir yükseliş trendinden sonra ilk şuraya düşüşe bakın. Yani zamanı şuraya alacak olursak bu da bir destek bölgesinden bir wick olarak kaldı. Değil mi? Ama ben çok nadiren buradan sonra şöyle bir gidişe şahit oldum. O yüzden fiyat tekrar aynı seviyeleri test etmek isteyebilir. Geçmişte olduğu gibi. Geçmişte gördüğünüz gibi fiyat aynı yerlere geldi. Daha altına sarkmalar oldu. Ve bugün bulunduğumuz yer burası. Şimdi o yüzden fiyat buralara gelebilir. Bu açıdan çok iyi görünmüyor. Ama olur da bu bir shakeout olarak kalırsa ve fiyat e, normalin aksine, şimdiye kadar olan birkaç örneğin aksine buradan itibaren toparlayıp yatay konsolidasyon ve sonrasında yukarıya giderse o zaman farklı.
Ee, şimdi bir de olayın psikolojik boyutu var. Bu zor bir iş gerçekten. Şöyle söyleyebilirim. Ne kadar bilirseniz bilin bu tür dönemler olacak. Kaç defa e, yani bu ne kadar iyi bir trader olduğunuzla alakalı değil. Kripto marketin doğasıyla alakalı bir şey. Sizin şu anda yapabileceğiniz tek şey buraya nasıl geldiniz? Riski fazla mı aldınız? Çünkü gördüğünüz gibi ben e, ben yap- yapamadım diye söylemiyorum. Birçok kişinin de yapamadığına eminim. E, plan yapıp riskimi düşürmek için kendimce önlemler geliştirmeye çalışsam da market her zaman en ekstremini alıyor ve e, buraların gelmesini açıkçası tekrar beklemezken tekrar buraya kadar gelebiliyor. Dolayısıyla şurada korumasız kaldım. Şuradaki e, benim avantajım biraz daha böyle staking, farming projelerine yatırım yaptığım için zararın bir kısmının farmingle karşılanacak olması. O yüzden altcoin yatırımcısıysanız bunu da bir değerlendirin derim. Ben altcoin yatırım yapıyorum ancak çok fazla paylaşmıyorum. İki şeyden dolayı. Zaten trade paylaşmak istemiyorum. Çünkü bugün bana mesaj atanlar oldu. Sizin e, stratejiniz sayesinde burada çıkabildim ya da şey yapabildim diye. Bunu bir kere daha anlamış olmanız lazım. Evet, anlattığımız şeyler e, çalışabilir. Defalarca test ettik. Ancak hepimiz e, bu grafiklerin başına her gün farklı duygularla oturuyoruz. Benim için kötü bir gün olabilir, takip edemediğim bir gün olabilir. Benim göremediğim şeyi başka birisi görmüş olabilir. Bu insanlık hali. İnsanız yani. O yüzden doğru bildiğim, planladığım şeyi ben yanlış uyguluyor da olabilirim. O an için. Hata yapabiliriz. O yüzden sizden kendi kararınızı kendiniz vermenizi rica ediyorum. Sonuç olarak hepimiz e, kendi algımız, kendi patternlarımız, kendi risk algımızla baş başayız. Bu bir takım sporu değil maalesef. O yüzden herkes kendi kararını kendisi vermeli. Benim sadece TradingView'da fikir paylaşırken bahsettiğim şey e, yeni başlayanlar için bir görüş bildirmek. İkincisi, daha önce bahsettiğim konseptlerin e, kanıtlarını sunabilmek, çalışan kanıtlarını sunabilmek. E, bunu da yaptığımı düşünüyorum şimdiye kadar. O yüzden daha fazla pozisyon paylaşmak, daha fazla güncelleme şeyi gerektiriyor. Çünkü pozisyon paylaşmaktan şunu kastediyorum. İki tane destek direnç çizip buraya değince evet ben demiştim demek değil. Giriş, hedef, nerede yanıldığımı kabul edeceğim, stop. Bunun dışında hiçbir fikrin önemi yok sizin için. Ve bunu nasıl elde ettiğiniz önemi, bunun bile bir önemi yok. Çünkü yarın öbür gün Twitter'dan o kişi gittiği zaman siz eğer el elde baş başa kalacaksanız bunun hiçbir önemi yok. Sizin için önemli olan şey bir strateji, bir şeyin nasıl çalıştığı. Eğer Buradaki düşüşü bilebilen biri varsa bunu hangi stratejiye dayanarak yaptığını öğrenmeye çalışın tabii ki. Ve bunu doğrulayın. Ve bunu doğrulayın ama e, herkesin hata yapabileceğini, herkesin yanılabileceğini unutmayın. Kimisi burada dışarıya çıkmayı başarı olarak görür. Kimisi buradan short açmayı başarı görür. Kimisi buradan long alabilmiş ve şu tepkiyi alabilmiş olmayı. Bakın buradaki de az kazanmadı bugün. Buradaki de az kazanmadı. Şu tepkiyi alabilen az kazanmadı bugün. O yüzden başarı, başarısızlık bunların sizin açınızdan bir tanımı olması lazım. Ne olunca mutlu olacaksınız? Buradan çıkıp kenarda durunca ve sermayenizi koruyunca mı? Daha fazla risk alıp buradan short tutunca mı? Yoksa az risk, az getiri mi? Az risk nedir? İşte bir taraftan spot tutarken yapmaya çalıştığım gibi e, tuttuğum spotları da pasif getiri imkanı olanlardan seçtiğim gibi bir taraftan da düşme ihtimaline karşı short açmam. Buradan sonra o korumayı kaldırdığım için şu an zaten zarardım. Ama yine de minimize edebildim. Yani tamamını değilse bile bir kısmını minimize edebildim. O yüzden bunlar üzerine yoğunlaşmak lazım. Bunları açıklıkla anlatıyorum çünkü benim e, hatasız görünmek ya da stopsuz görünmek, yanılmıyor, bu adam stop olmuyor gibi görünmek gibi bir çabam yok. Bunun bana bir katkısı da yok. Sonuç olarak günün sonunda gerçeklik cüzdanımdaki bakiye ve harcadığım zaman. Mesela son bir iki gündür piyasayı sıkı bir şekilde takip eden biri muhtemelen çok büyük ihtimalle long pozisyonda olacaktır. Ve bütün o long pozisyonlarla elde ettiği karı şurada verince bunun psikolojik yıkımı da az bir sermaye değil. Psikolojik sermaye de lazım insana. O yüzden bu tür günler olacak. Önemli olan bir daha bu olduğunda ne yapacağınızı bilmek ve o planı uygulayabilmek. Çok zor biliyorum, psikolojik olarak e, kayıplarla başa çıkmak çok zor. Ama bir süre sonra alışacaksınız. Bir süre sonra daha az kaybetmeyi öğreneceksiniz. Çünkü bu şöyle bir yol. Bu yolda riski artırırsanız böyle bir çizginiz olacak. Uzun bir süre sonra sermayeniz yine aşağı yukarı aynı yerde olacak. Çok büyük dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. iki x, üç x yapabilirsiniz. Ama hedefiniz bu olmalı. Çünkü psikolojik olarak sizi mutlu edecek uzun dönemde bu. Hedefiniz bu olmalı.
Bir diğer şey. Şimdi böyle söyleyince muhtemelen e, şu yani şu bilmişti, bu bilmişti tarzı yorumlar gelecek. Evet, bilene saygım sonsuz. Bilmiştir. Bunu bilmiştir. Alabildiyse bu short'u, buraya kadar tutabildiyse bravo. Nasıl yaptığını bulmaya çalışın. Ama bana tutup P N L göndermeyin. P N L göndermeyin. P N L'de bakmanız gereken kısma bakmıyorsunuz çünkü. P N L'de yüzdeye bakıyorsunuz. P N L'de asıl bakmanız gereken yer P N L grafiklerinde bu pozisyon nereden açılmış, nereden kapanmış. Eğer gerçekten çok iyi bir trader olduğunu iddia eden birisi bir pozisyonu burada açıp burada kapatıp yüz kaldıraçla iki yüz P N L paylaşıyorsa ve siz bunu yapmak istiyorsanız buyurun. Yani sizin nihai olarak bu işte hedeflediğiniz yer şu aradaki hareketi yakalayabilmekse bunun nasıl yapıldığını evet buyurun. Öğrenmelisiniz gerçekten. Ama grafikteki P N L grafiğindeki seviyeleri koyduğunuzda gerçekten sizin yapmak istediğiniz şekilde bir hareket yakalayabildiyse bence asıl ona bakmalısınız. Şimdi biraz psikolojiden bahsedelim ve örneklerden. Grafik burada. Dip görünmüş. Şurada muhtemelen çok az kişi almayı başarabildi. Buralarda bir yerde belki pozisyon inşa etmeye başladınız ve higher high'lar görünmeye başlıyor. Şuradan itibaren günlükte higher high'lar görünmeye başlıyor. Bu artık tehlikenin geçtiğine dair bir işaret değil mi? Ancak şuraya bakın. Bir gap, uzun süren e, yukarı bir ayak daha gelmeyen bir konsolidasyon. Orijine dönmesi çok olası. Gap videosunu izleyenler bunu bilecek. Orijine dönmesi çok olası. Peki şimdi buradan short açacağız diyelim. Short açtık ve hedefi burası. Burada açtığınız short'tan sonra eğer elinizde spot yoksa, spot tutmamayı tercih ettiyseniz bu süre boyunca, short yoksa, pardon spot yoksa, short açtınız ve buraya geldi. Buradan sonra long'a dönecek misiniz? Bunu planlamanız lazım. Bunu planlamazsanız olacak şey şu. Short açtınız. Buranın kapanacağını düşünüyorsunuz. Gayet de güzel gitti. Hedefinize ulaştı. Buradan sonra bir sonraki adımı planlamanız gerekiyor. Sizin genel biasınız ne? Bu işlemi neden alıyorsunuz? Bu işlemden ne bekliyorsunuz? Ne olunca mutlu olacaksınız? Karlı kapatmak değil. Buradan daha daha da aşağıya gidebilir. Sizin için hedef, bu trade'den beklentiniz sadece şu aradaki hareketi almak mı? Yoksa sonuna kadar bu hareketi sürmek mi? Yani bu hareketi sürmek için bir sebebiniz var ve artık gittiği yere kadar takip mi edeceksiniz aşağıya doğru?
Eğer buysa bir sonraki adımı planlamalısınız. Yani büyük adımdaki, büyük resimdeki biasınızla bu çelişiyorsa büyük resim hala bozulmadığı için sonrasını planlamanız gerekiyor mutlaka. Planlamazsanız ne oluyor biliyor musunuz? İşte bu oluyor. Burada planlamadınız. Hala daha iyi bir long bakıyorsunuz. Fiyat aldı gidiyor. Zıplamaya çalışıyorsunuz. Belki de burada zıpladınız. Belki burada zıpladınız. Belki de burada kaldınız. Dolayısıyla planı yapmak ve o plana ne pahasına olursa olsun uymaya çalışmak en iyisi. Ve o planı buradayken değerlendirmemek lazım. Plan gerçekten şeyden sonra değerlendirilecek. Hasar tespiti yapılacak. Bütün işlemler kapandıktan, her şey flat bir şekilde bekledikten sonra planı revize edebilirsiniz. Ne oldu, ne yaşandı, hangisini daha iyi yapabilirdim. İkinci şey şu. Birkaç hareket bilince gerçekten özgüveniniz geliyor. Özellikle bu bildiğiniz hareketler Price Action gibi çok ince bir e, metotla geldiyse, yani size çok böyle hassas girişler veriyorsa daha da iyi hissediyorsunuz kendinizi. İşte ara vermek için en doğru zamanlardan biri bu. Eğer büyük planınızla bir çelişki yoksa mutlaka ara vermelisiniz. Daha iyi bir bakış açısı için. Çünkü insan egosu gereği bir yerden sonra fiyat kendisi bildiği için artık bu marketi çok iyi okuduğunu düşündüğü için hareket ediyor diye düşünüyor. Bazen yönü biliyorsunuz. Bugün bende olduğu gibi. Yönü biliyorsunuz. Sonraki adımları biliyorsunuz. Ama ne kadar gideceğinizi bilmiyorsunuz. Ama özgüveniniz o kadar yerinde ki oradan daha fazla düşmez. Hayır, biz yönlendirmiyoruz. Ama ne kadar e, süredir işlem yapıyor olursanız olun, bazen bunu unutabiliyorsunuz. Mesela şu hareket için ben bir sebep, sabah sorsanız bir sebep bulamazdım. Her ne kadar günlükte bir shakeout beklesem de en azından şuranın altına sarkmasını beklemezdim. Bir diğer örnek. Daha önce trade etmiştim. Atlas ilk çıktığı gün. Daha sonra buralarda bir yerde ayrıldım. Sonra biraz daha gitti. Şu an düştü ve bence tekrar avantajlı bir konumda. Şimdi bahsettiğim yapılara göre, size bahsettiğim yapılara göre birkaç yer var tutunabileceği. Şu arası geniş bir aralık. Burası ve burası. Bunlardan üçünden birinin de tutunma ihtimali yüksek olduğunu biliyorum. Yapabileceğim şey şu. Buraya geldi. Tepki aldı. Üstüne kapattı. Tekrar altına geçti. Ve burada retest yaptı.
Burada artık daha alttan almak üzere vedalaşabilirim. Ama şunu e, göz önünde bulundurmam lazım. Aksiyonlarımın sonucuna katlanacağım. Çünkü aksi takdirde psikolojik olarak bu beni çok yoracak. Tamam mı? Kuralları, beklentileri önceden koymam gerekiyor. Ben eğer buradan bunun altına kapatıp retest yapınca daha aşağı gideceğini düşünüyorsam, buna dair elimde elli tane backtest varsa günlük yapılarda, saatlik yapılarda, o zaman şurada vedalaşacak şekilde planlıyorsam daha aşağıdan almak üzere, o zaman sonucuna katlanacağım. Bu buradan tekrar yukarıya gidip kaçabilir de. Ve daha sonra <clears throat> alacağım seviyeyi de belirleyeceğim. Şimdi buraya geldi. Daha alttan alacaksam en az burası olacak. Buraya ikinci geliş olacak. Alırken eskisi kadar iştahlı olmayacaklar. İkinci defa geliyor. Aynı gün içinde. Dolayısıyla artık buranın son kalesi denen şuradan başlayarak alabilirim. Ya da işler daha kötü gider, buradan alabilirim. Parçalı bir şekilde alabilirim. Üstüne bir de farm edilebilen bir şey aldıysam zaten zararımın bir kısmını orta vadede e, iyi bir getiri oranıyla DeFi'den farm ederek karşılayabileceğim demektir. Şimdi buna bir örnek daha vermek istiyorum. Step Finance benim Raydium üstündeki ilk deneylerimden biri. Ee, yani yakın çevrem hariç kimseye söylemedim. Twitter'dan paylaşmadım. Ve buradan aldığımda bir sıfır iki civarından aldığımda yüzde üç yüz altmış civarında bir getiri oranı vardı. Yıllık. Gayet iyi görünüyordu. Uzun zamandan beri de hiç DeFi denememiştim. Raydium'u denemek için ufak miktarda aldım. Gitse de umursamayacağım bir parayla. Fiyatın geldiği yeri görüyorsunuz sonradan. Daha sonra ben Raydium'dan şurada ayrıldım. Hatta daha aşağıda sıfır nokta elli yediler civarında. Sonuç olarak buradaki bakiyemin iki x bakiyesiyle çıkmıştım. Farming getirisinden dolayı. Tabii ki projeleri incelemeniz, e, farming'in avantajları kadar dezavantajları da olduğunu, bu ödüllerin bir taraftan da satış baskısı getirebileceğini unutmamak lazım. Ancak e, getiri oranı azalıp o ödüller satılması, markete tekrar satılması yavaşladıkça, bittikçe fiyat tekrar eski normaline dönebiliyor. Bugün geldiği yerde ortada.
Bu yüzden e, altcoin seçerken biraz daha zararı azaltabilecek yöntemler. Bu seed sale olabilir, private sale olabilir, I D O olabilir, e, temeli sağlam farming projeleri olabilir, farming imkanı olan projeler olabilir. Ve belki de bu yüzden e, kripto cycle'ları artık daha kısa sürecek. iki üç sene sürmeyecek. Çünkü geçtiğimiz iki bin on yediden farklı olarak artık DeFi var. Spot olarak insanlar iyi bir yerden aldıklarını düşünmeseler bile farm ettikleri için daha iştahlı bu projelere para yatırıyorlar. Bunu da örnek olarak vermek istedim. Şimdi burada bir örnekten daha bahsetmek istiyorum. Fiyatı ve zamanı gizledim ve birazdan videoyu durdurup kendi tahmininizi yapmanızı isteyeceğim. Fiyat yukarıya doğru büyük bir trendten sonra bir swing low yaptı ve tekrar yukarıya gitti. Benim için artık tutulması gereken swing low burası. Burası gittikten sonra benim biasım değişmeye ve artık short aramaya başlayacağım. Çünkü günlükte market yapısının bozulduğunu düşüneceğim. Dolayısıyla devam ediyorum. Fiyat buranın altında kapandı. Tekrar yukarıya doğru gitmeye başladı. Bir retrace olası ve benim için de olası bir çıkış noktası. Dolayısıyla bu son swing low'u e, kıran hareketin retestini aldım. Benim için olabilecek en iyi short bölgesi burası. Stop yapıp biasımı değiştirip long'a döneceğim yerde burası. Şimdi ne olduğunu izleyelim. Günlükte lower low geldi. Retestimiz geldi. Hatta sıfır yetmiş dokuza kadar neredeyse vurdu. Bu da yine e, bir şey anlatmaya çalışıyor aslında bize. Çünkü bu tür özellikle günlük ve üstü yapılarda bu kadar büyük mumlar geliyorsa bunu bir supply ya da demand testi olarak görebilirsiniz. Ve fiyat aslında buraya gidince buradaki emirlerin birazını eritti. Buraya gelince daha az dirençle karşılaşması olası. Yani ben mesela buradan dönmesini beklerdim. Buraya kadar gelebiliyorsa fiyat bunca bearish'tan sonra bir şeyler var demektir. Yine de yine de kurallara uyup buranın üstüne kapatınca kapatacağım. İkinci defa geldi. Bakın daha az e, bir direnç. sıfır yetmiş dokuza tekrar geldi ve üstünde kapattı. Günlükte lower low gelmesine rağmen artık biasımı değiştirebileceğim yer. Sonrasını görelim.
Nereye gittiğimizi biliyorsunuz. Burası altmış dört bin seviyesi. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz yapının buna benzeyebileceğini düşünüyorum açıkçası. Buna benzeyebileceğini düşünüyorum. Yine low'ları almıştı. Yine burada da bakın. Böyle ani bir düşüş mum var. Uzun bir trend. Aynen bugünkü gibi düşünebilirsiniz aslında. Şöyle alacak olursak. Hatta bir gün daha geriye. Yine çok keskin ama kapanışı daha yukarıda. Sonra tamamını almasa bile yine bir kısım oraya kadar gelmiş bir mum. Sonrasında lower low. Ancak fiyat buranın üstünde kapatıyor. Burada biasımızı değiştirip devam edebiliriz. Yani aslında bize bazı işaretler veriyor fiyat. Şimdi önümüzdeki günlerde bu işaretler gelecek mi? Buna bakacağız. Ama şu grafiğe bakıp bana en kötü çıkış kararını verebileceğiniz yer neresi deseniz muhtemelen şurayı seçerdim. Bu olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Bu tamamen sizin risk algınızla ilgili. Zaten çok fazla açıldıysanız, çok fazla risk aldıysanız, burada kaybedeceğiniz para hayatınızı değiştirecekse zaten olmamanız gereken bir yerdesiniz. Bunun teknik analizle bir alakası yok. Şimdi önümüzdeki günlerde aynı şeyi tekrarlayacak mı? Göreceğiz. Ama e, en azından iki üç haftanın biraz belirsiz geçeceği bu açıdan şu an için belli oldu diyebilirim. Bitirirken son olarak özetlemek gerekirse, özet bir market görüşü vermek gerekirse, burası tutunması gereken son mum. Buranın altına gün kapanışı iyi görünmeyecektir. İçinde bulunduğunuz mum güzel görünmüyor. Bunun bir kısmı tekrar ziyaret edilebilir. Bu ziyaretin şurayla sınırlı kalması, yani şu an kırk yedi bin seviyesindeyiz. kırk dört bin yedi yüz civarıyla sınırlı kalmasını e, dileyebiliriz sadece. Buradan sonra olabilecek iki şey var. Buranın altında kapatırsa retest bakıp marketten çıkış arayabiliriz. E, ya da buranın üstünde kapatırsa burada bir konsolidasyon bekleyip aynen şurada olduğu gibi retestinde şurada olduğu gibi ufak bir tepki alıp daha sonrasında e, devam edebiliriz. Bunu önümüzdeki günlerde daha netleştireceğiz. Ancak dediğim gibi kendi kararınızı kendiniz verin ve lütfen kendi riskinizi kendiniz yönetin. Herkese başarılar. Teşekkürler.